Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır ağızda dağılan mükemmel bir kurabiye tarifim var. Şöyle çatalla göstereyim sizlere nasıl dağıldığını. Az malzemeli muhteşem bir tarif oldu. Dilerseniz yapımına başlayalım. İlk olarak yoğurma kabımıza yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağı, bir çay bardağı susam, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay kaşığı kadar kabartma tozu ekledikten sonra yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. Bir miktar yoğurduktan sonra içerisine unumuzu ilave edelim. Unumuzu kontrollü eklemekte fayda var. Hamurumuzun kıvamı gayet yumuşak olmalı. Şöyle göstereyim sizlere de. Bu şekilde yumuşacık bir hamur olmalı. Hamurumuz yoğrulduktan sonra elimizde yuvarlayarak şekil verelim ve tepsimize dizelim. Bu ölçülerle yaklaşık olarak bir tepsi kurabiye elde ettim. Haydi şimdi fırına. Kurabiyelerimiz fırında pişerken biz de piştikten sonra batıracağımız harcı hazırlayalım. üç yemek kaşığı kadar toz şeker ve iki tatlı kaşığı tarçın ekledikten sonra güzelce birbirine karıştıralım. Kurabiyelerimiz yirmi ile yirmi beş dakika arasında yüz yetmiş derece fırında pişti. Yine fırına göre değişiklik gösterecektir. Kurabiyelerimiz soğumadan harcımıza batıralım ve dizelim. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.